şimdi geçen gün o şeye gitmişsin ya. Akşam gazetesine gitmişsin. Evet hocam. niye böyle yapıyorsun oğlum O stüdyolarına bakmaya gittik ya. Bir sürü stüdyolar tamam, ne var. ne Gerek var ama ya. Ne gerek var ya? Ne gerek var ya? Bu tür şeyleri benimle konuşuyor. Bak şimdi oraya gidiyorsun hemen sosyal medyada şurada burada. İşte Bilal Erdoğan akşam grubunun başına giriyor. Bilal ne yapıyor? Ne Bu tür şeyler hemen atılmaya başlıyor. Ne gerek var ya? Bak ben bugüne kadar sıkara girmiyoruz. Daha bir kere gitmez. Ya bu nereye gitsem benim oluyor yani. Ne yapayım ben? Hiçbir şeye ya canım, tamam şey yapmam ya. lazım. Hiçbir şey yapmam lazım. Ha, hassas yerler. Hassas yerler olduğu için.